Merhaba arkadaşlar, Kaptan Abi kanalındasınız. 2025 yılında kaybettiğimiz ünlülere ait videolarımızın ikinci bölümü şu anda izliyorsunuz. Kaybettiğimiz ünlülerimizi Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun, toprakları bol olsun. Naşit Özcan 1 Ocak 1957'de doğdu. 4 Mayıs 2025 tarihinde Naşit Özcan'ı kaybettik. Tiyatro oyuncusudur, yönetmendir, seslendirme sanatçısı. Sayısız oyunda oynayan Naşit, rahmetli Adile Naşit'in yeğenidir. Selim Naşit Özcan'ın torunudur. Sayısız ödülleri vardır. Ali Özgentürk 4 Kasım 1945'te Adana'da doğdu. 15 Mayıs 2025'te İstanbul'da vefat eden Ali Özgentürk yönetmen, senaristtir. Selvi Boylum Al Yazmalım ve Hazal filmlerinin senaristidir. Birçok ödülü olmuştur. Allah rahmet eylesin. FERDİ ZEYREK, mimar, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı. 16 Mart 1977 memleketi Manisa'da doğdu.
Ben protokolü sevmeyen biriyim. Sadece burada temsil makamıyım ve karar vericiyim.
Yine 9 Haziran 2025 tarihinde elim bir elektrik kazası sonucunda vefat etti.
Kimse benden veya 10. kattaki odaya girmekten çekinmesin.
Zeyrek'in cenazesine yüz binlerce kişi uğurlamaya geldi.
Randevu alıp
Mekanın cennet olsun. Allah rahmet eylesin. Sabri Ugan 24 Mayıs 1963 günü Adapazarı'nda doğdu. 29 Haziran 2025 tarihinde İstanbul'da vefat etti. Spor yorumcusu, televizyoncu Sabri Ugan'ın hala zaferleri anlattığı maçlardaki o başarıları, sevinçleri kulaklarımızda. Ruçhan Çamay 1 Mayıs 1931 tarihinde İstanbul'da doğdu. 10 Temmuz 2025'te İstanbul'da vefat eden Ruçhan Çamay, Türkiye'nin ilk caz sanatçılarından olup 1976 yılında özellikle Para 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 adlı şarkıyla zirvede oldu. Mekanı cennet olsun. Pınar Kür, yazar, akademisyen. 15 Nisan 1943 tarihinde Bursa'da doğdu. 15 Temmuz 2025 tarihinde İstanbul'da vefat etti. Akademisyenliğinin yanında birçok kitabı olan Pınar Kür birçok televizyon programına katıldı. Pınar Kür'e Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanı cennet olsun. Kaptan Abi kanalındasınız. Yayınımızı beğenin, like atın, abone olun. Altan Öymen 20 Haziran 1932 tarihinde İstanbul'da doğdu. 19 Temmuz 2025 tarihinde İstanbul'da kaybettik Altan Öymen'i. Türk siyasi tarihinin her kademesinde görev aldı. Turizm Bakanlığı yaptı, Cumhuriyet Halk Partisi Başkanlığı yaptı. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Selçuk Alagöz 5 Ağustos 1944 tarihinde doğdu. 5 Ağustos 2025 tarihinde Bodrum'da vefat etti.
Kardeşi Rana Alagöz'le beraber harika eserler sundular. 1975'te Balabari Köprüsü, 1976'da Zeyno şarkılarıyla zamanın en iyi şarkıları arasına girdiler. Selçuk Bey Allah'tan rahmet dilerken Rana Hanım'a da uzun ve sağlıklı hayat diliyorum. Ümit Aktan 21 Ocak 1949'da Nazilli'de doğdu. 7 Ağustos 2025'te Bodrum'da rahmetli oldu. Spor yorumcusu, spiker, futbol eleştirmeni, sporun içerisinde hep oldu Ümit Aktan. Tarihi zaferlerle dolu maçlardaki o kadife sesini asla unutmayacağız. Mekanın cennet olsun. BANU KIRBAĞ 2 Mart 1951 tarihinde İstanbul'da doğdu. 18 Ağustos 2025 tarihinde İstanbul'da vefat etti. Müzisyen, sanatçı, şarkıcı ve aranjördür. Kadife sesiyle hala kulaklarımızda Banu şarkıları çınlamaktadır. Mekanı cennet olsun. Anna Toros 12 Ocak 1948'de İstanbul'da doğdu. 30 Ağustos 2025'te Bodrum'da vefat eden Anna Toros, tiyatro ve sinema oyuncusudur. Birçok dizilerde oynamış olan oyuncuya Tanrı'dan rahmet diliyoruz. Toprağı bol olsun. Evet, 2025 yılında kaybettiğimiz ünlüleri anlatmaya devam ediyoruz. Hepsinin ruhu şad olsun, toprakları bol, bol olsun, mekanları cennet olsun. KASIMPAŞALI GÜLLÜ, gerçek adıyla Gültut, 15 Ekim 1973'te Kasımpaşa İstanbul'da doğdu. 20 Eylül 2025 yılında Çınarcık'ta, yazlıkta balkonundan düşerek vefat etti. Arabesk müziğin en güçlü seslerinden birisi olan Güllü'ye Allah'tan rahmet diliyoruz. Ölümündeki sır hala tamamen çözülmüş değil. Mekanı cennet olsun. ARİF ERKİN Güzelbeyoğlu 11 Eylül 1935'te Gaziantep'te doğdu. 16 Ekim 2005'te ölen Arif Erkin birçok sinema filmi ve dizilerde oynadı. Biz onu Memik Dede olarak Yabancı Damat'tan tanıyoruz. FAİK ÇETİNER 1956 yılında İstanbul'da doğdu. 25 Ekim 2025'te aramızdan ayrılan FAİK ÇETİNER, gazeteciliğin yanı sıra spor programlarında da hem konuk ve hem de eleştirmen oldu. Birçok ödülü olan gazetecimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanı cennet olsun. ENGİN ÇAĞLAR, Türk sinemasının en usta oyuncularından 28 Ağustos 1940 yılında İstanbul'da doğdu. 1 Kasım 2025 tarihinde İstanbul'da bir kaza sonucunda rahmetli oldu. 70'li yılların en büyük jönlerinden olan Engin Çağlar, yüzlerce filmde başrol oynamış, yüzlerce ödülü olan çok değerli sanatçımızdır. Allah rahmet eylesin büyük ustanın.
Kaptan Abi kanalındasınız. Ahmet Gülhan 1940 yılında İstanbul'da doğdu. 3 Kasım 2025'te aramızdan ayrıldı. Büyük tiyatro ustası, dizi oyuncusu, yönetmen, yazar, çok değerli bir tiyatro ustasını kaybettik. Birçok ödülü olan Ahmet Gülhan'a Allah'tan rahmet diliyorum. MUAZZEZ ABACI 12 Kasım 1947 Ankara'da doğan MUAZZEZ ABACI 12 Kasım 2025 tarihinde doğum gününde New York'ta vefat etti. Türk sanat müziğinin en güçlü seslerinden Muazzez Abacı'yı kaybettik. Mekanı cennet olsun. Yüzlerce eseri, onlarca kaset ve CD'siyle Türk halkının gönlündeki kraliçedir MUAZZEZ ABACI. Allah rahmet eylesin. Sevgili arkadaşlar, Kaptan Abi kanalındasınız. Şu ana kadar vefat eden bütün sanatçılarımızı andık. Şimdi tekrar birinci bölümden de kaybettiğimiz değerleri hatırlayalım. Hep beraber dua edelim. Toprakları bol olsun, mekanları cennet olsun. Allah gani gani rahmet eylesin. Ferdi Tayfur, Büyük Usta, Selim İleri, Bediha Ener, Deniz Arman, ünlü gazeteci, haber spikeri, Muhammed Emin Gümüşkaya, Şinasi Yurtsever, Tanyeli, Edip Akbayram, çok büyük usta. Allah rahmet eylesin. Osman Sınav, Filiz Akın, Sırrı Süreyya Önder ve Volkan Konak gibi değerli sanatçılarımızı da peş peşe kaybettik 2025 yılında. Balık Ayhan, İlhan Şeşen, genç sanatçı Şimal, Kutlu Payaslı, Ahmet Leventoğlu, Saadet Sun gibi bütün ünlüleri kaybettik. Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. Kaptan Abi kanalındasınız.